Herkese selam, ben Sahinchez, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video serisine başlıyorum. üç dakikada beş oyun. Adından da anlaşılacağı üzere üç dakikada beş oyun önereceğim. Hazırsanız ilk video başlasın. İlk önerim Dishonored olacak. Dishonored iki bin on iki senesinde çıkmış aksiyon, macera ve gizlilik türlerini tek çatı altında toplayan ve bunu oldukça başarılı bir şekilde yapan bir oyun. Ee, F P S aksiyon oyunlarında ben isterim ki karakterle oyun beni özdeşleştirsin ve karakterimizin adı Corvo ve oynarken Corvo ile resmen özdeşleşiyoruz. Kendimiz gibi oynuyoruz. Oyunda İmparatoriçe'nin koruması iken İmparatoriçe'nin başına gelen bir suikast bizim üzerimize atılıyor. En yakınında olduğumuz için. E, ve zindana atılıyoruz. Zindandan kaçtıktan sonra hem yıllarca sadık kaldığımız İmparatoriçemizin kanını yerde koymamak hem de adımızı kurtarmak için bir maceraya atılıyoruz. Dishonored'a bir şans vermenizi öneririm. İkinci oyun önerim Far Cry üç olacak. Far Cry üçte arkadaşlarımızla ve abimizle tatile gittiğimiz adada korsanlar tarafından kaçırılıyoruz. Arkadaşlarımız öldürülüyor, abimiz öldürülüyor ve adadaki yerlerin biri tarafından kurtarılıyoruz. Daha sonra bizi kurtardığı için hem onlara yardım etmek hem de arkadaşlarımız ve abimizi öldürdüğü için korsanların başı olan Vaas'a savaş açıyoruz. Onlara karşı bir maceraya atılıyoruz. Yani oyundaki amacımız hem arkadaşlarımızı ve abimizi öldürdüğü için Vaas'ı öldürüp tüm adayı ele geçirmek. Hem kişisel intikam hem kişisel hırs diyebiliriz. Düşük sistem isteyen elli saatlik bir oyun süresi sunan Far Cry üçe bir şans vermenizi tavsiye ederim. Üçüncü önerim benim de çok sevdiğim oyunlardan olan Assassin's Creed serisinin beşinci oyunu olan Assassin's Creed üç olacak. Assassin's Creed serisini bilmeyenler veya oynamamış olanlar için şöyle özetleyeyim. Oyun gizlilik ve suikast konusunu bize öyle yansıtıyor, öyle sunuyor ki aksiyon ve macera unsurlarını kenara bırakıp her yerde gizlenip şehrin dört bir yanında suikastlar yapasımız geliyor. Oyunda oyunun ilk serilerinde tanıyıp adeta kendimiz kadar sevdiğimiz Ezio ve Altair karakterlerini geride bırakıp Connor ile tanışıyoruz. Yarı İngiliz yarı Amerikan olan Connor ile Amerikan devriminin gerçekleştiği bir dönemde bize verilen görevler ve sunulan özgürlük ile saatlerinizi harcamaya hazır olun. Listenin dördüncü oyunda bir gizlilik oyunu olacak. Oyunumuz Hitman Absolution. Hitman'e gizlilik oyunu demek yerine Hitman'i Hitman için ayrı bir tür açmak bence daha doğru olur. Hitman'de bir tetikçi olarak Ajan kırk yediyi canlandırıyoruz ki zaten Hitman'de İngilizce'de tetikçi demek. Oyunda her görevde dünyanın farklı lokasyonlarında bize verilen hedefleri yakalanmadan öldürmek zorundayız. Amacımız bu, tetikçi sonuçta. Nasıl öldüreceğiniz tabii ki tamamen size kalmış. Oyunun burada özgürlük sunması bence çok iyi. İsterseniz vurun, isterseniz zehirleyin, asın, camdan atın, orası size kalmış. Hitman'e bence kesinlikle bir şans verin. Pişman olacağınızı hiç sanmıyorum. Ve son oyun önerim de Battlefield üç olacak. Düşük sistemine rağmen savaş aksiyonu, patlamalar, askeri aksiyon isteyen oyuncuları fazlasıyla memnun eden bir oyun Battlefield üç. Savaş oyunu olduğundan ekstra bir detay veremiyorum. Ancak bence hisse yatıcı, yaşatıcı, atmosfer ve adı yeter. Bir önceki dönemin yeni nesline geçiş oyunlarından biri olarak görüyorum ben Battlefield üçü. Battlefield üçe de bir şans vermenizi öneririm.
Video bu kadardı. üç dakikada beş oyun serisinin ilk videosunda daha çok düşük sistemli oyunları ele aldım. Hem bu serinin devam videolarından hem de kanaldaki diğer videolardan haberdar olmak ve bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.